Dünyanın merkezi Düzce, tüm dillerin merkezi Türkçe. Şimdi bu niye böyle size anlatacağım. Ben Kaan Arslanoğlu. Nasrettin Hoca'ya sormuşlar dünyanın merkezi neresi? Eşeğimin bastığı yer demiş. Nasrettin Hoca fıkraları yalnızca komik değildir. Derin bir felsefeye, sağlam bir mantığa dayanır. Vaktiyle bir popüler bilim dergisinde bu fıkraların mantığını ve felsefesini açıklayan bir dizi yayınlanmıştı. Çocukken okumuştuk TÜBİTAK'a bağlı Bilim ve Teknik dergisinde. Ben bu konuşmamda size niye dünyanın merkezi Düzce, dünya dillerinin merkezi de neden Türkçe, bunu anlatmaya çalışacağım. E şuradan başlayalım. İnsan nerede yaşıyorsa dünyanın merkezini tam da orası kabul etmeli. Dünyanın merkezini hep başka yerler, hep uzak diyarlar olarak hissederse insan, ömrü boyunca bulunduğu yerden tatmin olamaz. Dahası ömrü boyunca aşağılık duygusundan kurtulamaz. Ruhu bu hayatta ve varsa öbür hayatta, öte hayatta huzursuz bir hayalet gibi dolaşır durur. Her kimse bu insan, fark etmez. Sıradan veya seçilmiş, seçkin veya mütevazı. Bulunduğu yerle barışık yaşamalı, bulunduğu yerde faydalı işler yapmalı, anlamlı üretimlerde bulunmalı. Bu üretim ne olursa olsun. Aile kurmak, çocuk yetiştirmek, bir iş, bir hizmet gerçekleştirmek, üretim yapmak, ağaç dikmek ve bunları severek yapmak. Ne olursa olsun. Orada bu kişinin kıymetini ister bilsinler, ister bilmesinler. Ben de e, son on üç yılımı geçirdiğim Düzce'yi şu an için dünyanın merkezi kabul ediyorum. Çünkü burada yaşıyorum ve burada üretim yapıyorum. Burada bir takım sosyal hizmet ve üretim iş hayallerimizi gerçekleştirdik. on küsür kitabımı, on beşe yakın kitabımı burada yazdım. İnsan Bu adlı sitemizi burada kurdum. Burada romanlar yazdım. İnsanın doğası, evrim bilimle psikoloji, sanat, edebiyat, siyaset ve din ilişkisi üstünde çalışmalarımı burada belli bir aşamaya vardırdım. Ve ondan sonra da yine burada Türkçenin kökeni, dillerin kökeni ve akrabalığı üstüne son iki kitabımızı tamamladık. Birisi bu kitap Eleştirel bakışla Güneş-Dil Kuramı ve ilk Güneş Dil Sözlüğü. Öbürü de yakın zamanda çıkan, iki ay kadar önce çıkan, bu korona günlerinin tam ortasında şu kitap, Radloff Sözlüğü'nden çıkan sonuçlara göre Batı dillerinin kökündeki güçlü Türkçe. Dünyanın merkezinin Düzce olduğu işin kişisel gelişim, kişisel boyutu, psikolojisi, felsefesiyle ilgili bir fantazi sayılabilir. Öyle kabul edin. Fakat dünyanın dillerinin merkezinde Türkçe bulunduğu bir fantezi değil. Bu iki kitapta çok sayıda bilimsel kanıtını sunduğumuz bir gerçek. Şimdi bu son iki kitabımız nedir? Orada neler anlattık? Daha hızlı ve yoğun bilgi vermek için işi biraz süratlendirelim. Ee, dil bilimci Adnan Atabek'in Cumhuriyet Gazetesi için e, benimle yaptığı söyleşiden bazı parçaları aktarayım. Bunu o size okuyarak aktarayım. Bu son kitap ilkinin tamamlayıcısı. Ama burada birkaç değini dışında Güneş-Dil kuramına girilmiyor. Doğrudan Batı dillerindeki Türkçe kökler araştırılıyor. Ama rastgele değil. Radloff sözlüğündeki eski Türkçe sözcüklerin yabancı dillerdeki karşılıklarına bakarak her iki kitapta da geniş sözlük bölümü var. Radloff sözlüğünün bu alandaki önemi ne? Biz ondan kendi bakış açımızla nasıl yararlandık? Bu sözlük bin sekiz yüzlü yılların ikinci yarısında Asya ve Avrupa'daki Türk boylarının konuştukları dillerden, yani eski Türk lehçelerinden, o zamanın efsanelerinden, sözel kültüründen, ayrıca yazılı belgelerinden, zamanın Türkçe sözcüklerinden derlenmiş çok geniş bir çalışma. Hem eskiliği hem de özgünlüğü, kapsamı, lehçe çeşitliliği açısından çok önemli. Ele alınan bazı lehçelerin en bozulmamış, kadim Türkçe'ye en yakın lehçeler olması bakımından önemli. Dört cilt, yaklaşık dokuz bin sayfa. Bunu baştan sona okuyan herhalde pek az insan vardır şu anda dünyada. Türkçe sözcükler Kiril alfabesiyle, karşılıkları ise Kiril alfabesiyle Rusça ve Latin alfabesiyle Almanca yazılmış. Sözcüklerin belki yarısına yakını bugünkü Türkiye Türkçesinde bulunmayan sözcükler. Türkçenin Batı dilleriyle karşılaştırmasında daha önce de bugünkü Türkçe ile sınırlı kalmamıştık ama bu sözlük olanaklarımızı hazine bulmuş gibi arttırdı.
Dillerin ortak bir anadan çıktığı fikri giderek güçleniyor ve bu konudaki kanıtlar çoğalıyor. Çok ciddi bir Fransız bilim kurumu bile dillerin Mançuca, Türkçe dahil aynı aileye mensup olduğu anlaşıldığı gibi sonuçlara varabiliyor uzun bir araştırmadan sonra. Yüzyılın başından beri daha çok Rusya kaynaklı Nostratik kuram konuşulmakta. O kuramda ortak köke değinmekte. Ortak kaynak olan Afrika'dan sonra diller birkaç yerde birkaç ata koluna ayrılsınlar hadi. Bu da mümkün ama büyük dillerin çoğu Yunanca, Arapça, Latince, İngilizce, Almanca, Farsça, Sanskritçe çok büyük ihtimalle ortak atalı. Bu konuda fazlasıyla kanıt bulunmakta. Türkçe de bu ortak atanın ilk çocuklarından biri. Örneğin Latince bir Türk lehçesi gibi. Hint-Avrupa dil ailesi kuramının temel yanlışları her geçen dönem daha pis sırıtıyor. Her iki kitapta çokça kanıt gösterdik. Kaynak dilin Türkçe olduğu yönündeki görüşler ve çalışmalar nelere dayanıyor? Mustafa Celalettin Paşa'nın ki Nazım Hikmet'in dedesidir, Polonya asıllı, bin sekiz yüz altmış dokuz basımı kitabı bu konudaki ilk kapsamlı ve ciddi çalışma. Bedros Efendi Keresteciyan'ın aynı konuda bir sözlüğü var. Londra'da bin dokuz yüz on iki tarihli basılmış. Cumhuriyet döneminde dil devrimi çalışmalarıyla çalışmalar hız kazanmış ve önemli eserler verilmiş. İsmail Hami Danişmend'i unutmayalım. Birkaç yıl sonra da Güneş Dil Teorisi bizzat Atatürk tarafından ortaya atılıyor ve ardı sıra birçok yayın çıkarılıyor. Atatürk'ün ölümünden sonra konu küllenmişse de seksenli yıllardan başlayarak yeniden çok sayıda araştırma ve kitapla karşılaşıyoruz. Başka bir soru üzerine Sümerler Türktür demiyorum, Sümerce de Türkçedir demiyorum ama Sümer uygarlığını oluşturan büyük kollardan birinin Türk olduğu ve Sümerce'de güçlü Türkçe izleri bulunduğunu gösteren çalışmaları ciddiye alıyorum. Ama ben Türkçenin kök dil, kök dillerden biri oluşunu daha eskilere bağlıyorum. Genetik biliminin ilerlemesiyle son on beş yirmi yılda oluşturulan genetik temelli göç haritaları, yeni antik yerleşkelerin bulunması, buralardaki tarihin kesine yakın zamanlamasını öğrenmemiz. İlk büyük uygarlıkların Mezopotamya'dan önce Hazar Denizi çevresinde, onun doğusu ve uzak doğusunda başladığı gerçeği. Buralarında Türk bölgeleri, en azından Türklerin yakın komşu bölgeleri olması, kök dil konusundaki bulgularımızın tarihsel, bilimsel kanıt desteklerini sunuyor. Ziraat, hayvancılık, mimari, sosyal yaşam, örgütlenme, askeri çalışmalarla ilgili pek çok eski batılı sözcük bu yüzden Türkçe kökenli, rastlantı sonucu değil.
Dillerin kökeni konusundaki çalışmaların geleceğini nasıl görüyoruz sorusu üzerine, bunun insanlık için, dil bilimi açısından veya bizim toplumumuz için faydaları neler olabilir sorunun devamı. Günün birinde pek çok şeyin açığa çıkacağını düşünüyorum ama bu çalışmalar büyük engellerle yürüyor. Biz böyle çalışmalar yaptığımızda her şeyden önce kendi okumuşumuz bize saldırıyor. Böyle çalışmalara aşırı milliyetçi, hatta ırkçı etiketi yapıştırıyorlar. Halbuki durum tam tersi. Hint-Avrupa kuramı, yapısalcı kuram, klasik Batı dil bilimi, ırkçı ve faşist ideolojilerden kaynaklı. O yüzden yansız bilim insanlarının Batı'da bile bu engeli aşması güç. Buna rağmen birçoğu da dil bilim dışından gelen kanıtlarla dilleri birbirinden yapay olarak ayıran ve bazı dillere, kültürlere üstünlük atfeden gerici kuramların sonu yakın görünüyor. Bu da dünya milletlerinin ortak atalı kardeşler olduğu fikrini güçlendirecektir. Bizde de bu çalışmaların giderek yaygınlaşması ve kabul görmesi, Türk'ün kültürü yoktur, bizden adam olmaz fikriyatını zayıflatacaktır, klişeleri zayıflatacak, bilimsel bakışı güçlendirecektir. Batı dilleriyle Türkçenin ortak atasını gösteren gramer benzerlikleri var. Sözcük ön arka ekleri, yapı eklerinde çok güçlü benzerlik kanıtları var. Sözcüklere gelirsek çok eski temel sözcüklerde, kök sözcüklerde bunların binlercesinde fonetik ve semantik bakımdan ve tarihsel olabilirlik açısından, işin temel doğası açısından büyük örtüşmeler var. Bu binlerce örnekten yer darlığı nedeniyle sadece birkaçını versem, güçlü kanıt algısı yaratmayacak, aksine konuyu hafifseyenlere, işi alaya alanlara bu kadar mı yani sadece bunlar mı demeleri için fırsat yaratacaktır. Merak eden kitabı okur. Bu konuda Güneş-Dil Kuramı'nın ilk yıllarındaki bilimsel olmayan anagram yöntemiyle uydurmacılıkla değil, son derece net bilimsel kurallara göre çalışıyoruz. Son olarak şunu söyleyeyim. Radloff sözlüğüne dayanan çalışma dışında başka bir çalışma daha var bu son kitapta. Bin en temel, en eski Türkçe sözcüğü rastgele seçtik. Bunların Sanskritçe ve İngilizce karşılıklarını eşleştirdik. Üç dil birbiriyle yüzde on virgül ikiden yirmi üç virgül bire değişen oranlarda uyumlu çıktı. Türkçe ile Sanskritçe, İngilizce ile Sanskritçe arasındaki uyumdan daha kuvvetli uyumlu çıktı. Evet, işin başka bir yönü de tıp terimleriyle ilgili sözcükler. Tıp terimleri sözcüklerinin birçoğu Türkçe kökenli. Bunları da ayrı bir çalışmayla daha önce yayınladık. Kitapta da buna ilişkin mini bir sözlük ilave ettik. Sonuç olarak ne söyleyebilirim?
Bir kere bu çalışmada ilerlememiz Atatürk'ün mirası, vasiyeti gereği yapmamız gereken bir şey. Gerçi Atatürk'ün vasiyetini kim yerine getiriyor? Onun mirasına para yoksa kim sahip çıkıyor? Ancak işin para yönünü düşünüyorlar. İşin ticaretini düşünüyorlar ama Atatürk'ün yolundan giden neredeyse kimse yok. Biz de dil bilim konusunda hiç değilse bir ilerleme sağlayalım, onun vasiyetini yerine getirelim dedik. E, Atatürk'ü boş verelim hadi. İşe ideolojik, siyasi yaklaşmayalım. Sadece bilimsel yaklaşalım. E, dillerin kökünü bilmek, kendi Türkçemizin kökünü bilmek ve bunun ortak atalı olduğunu e, görmek ve göstermek kendi kültürümüze yarayacaktır. Kendi aşağılık duygumuzu yok edecektir. Ve aynı zamanda bunu e, dünyaya anlatabilirsek, dünya kültürüne, dünya bilimine bir hizmetimiz olacaktır. Geçmişte olduğu gibi. Kalın sağlıcakla, herkese sevgiler, saygılar.